Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Yusuf.
Bugün sizlere Kafa Topu'nun 3. serisini çekeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce öncelikle kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Öyleyse hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle Yusuf'a meydan okuyorum hemen.
İddiası bakıyorum. Maç ben alacağım kardeşim.
İddialıyım, yeneceğim seni. Hadi göreceğiz. Yusuf beni yenebileceğini düşünüyor.
Yeneceğiz zaten, geçen yenmiştim.
Yenmiş miydin?
Evet.
Şimdi 3 el oynayacağız.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
3 elde kim kazanırsa artık.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
İyi tamam.
Dakika bir gol. <laughs>
Kasıyor ama. Fena kasıyor. Çok fena bir şekilde kasıyor.
Öyle bir şey vallahi, kasa kasa oynayacağız artık.
Normalde
Oha ya. Oha ya.
bak çok kasıyor diyorum sana.
Oğlum çok pis kaşık.
İnternet de full çekiyor normalde. Bu böyle olmaz. Ben sana gol atamıyorum. Ben şu ana kadar sana 10 tane gol atmıştım. Ya yapma.
Ya.
Ha, hop. Yusuf. Ya ama yeter ya. Bu nedir böyle?
<laughs>
Sevin sevin sen. Ya benimki çok pis kasıyor.
Sen benim kasmıyor ya. Benim de kasıyor.
Ya tamam bekle.
Ah! Üzül üzül yeniliyorsun kardeşim. 30 saniye kaldı. Aha! Oğlum aşırı kasıyor. Gol atacağım yerde git.
Tabii kasar. Benimki kasmıyor mu?
Lan lan!
Yusuf?
Yapma. <laughs> Lan.
Ne oldu Yusuf? Oba yapma.
O benim adam geri gidiyor.
Yusuf.
Yener.
6-5 Yusuf. Kaybediyorsun Yusuf.
6-6.
Nerede 6?
Aa 6-6. <laughs>
Yusuf. Şanslısın ki telefon kasıyor, tamam mı?
No! Yapma ya.
Yusuf, şanslısın ki telefon kasıyor. Kaybedene cezamız var. Ben sana öyle güzel ceza vereceğim ki sen bekle.
<laughs> Aa ben yendim o.
Yapma ya. Üf.
Geçmiş olsun kardeşim.
Daha iki el daha var.
<laughs> Sıkıntı yok abi, birini atlattık.
İki el daha var. Birini atlattın. Geriye kaldı ikinci. Ben sana göstereceğim, sen bekle.
<laughs>
Yürü lan. Heh.
Ben şimdi özel güç alayım kendime.
Hop. Sen kendini hazırlıyorsun. Hemen kabul et, başlayalım. Korkma. İnternet
Yeneceğim oğlum seni. Sen kaşınıyorsun ama çok kasıyor kardeşim.
kasmasa seni öldüreceğim. Bekle sen.
Kasması ben yenmiştim ya zaten.
Bekle sen.
Kasmasa almışsın sen.
Kasması alırdım değil mi?
Alırdım.
Ben alırdım, sen değil. Oğlum hiçbir hal anlamıyorum ki.
<laughs>
Bir baksana, ben vuruyorum gidiyor. Kaybedene <laughs> cezamız vardı değil mi?
Evet. Ceza vardı kardeşim. Ananı ya yapma ya.
Küfür etmeyelim lütfen. Yusuf, herkes biliyor kimin daha iyi oynadığını.
Of. Ay direkten.
Yusuf, herkes daha iyi biliyor.
Evet biliyor işte bak belli oluyor zaten çıkıyor ortaya. Sen merak etme.
Benim ki geri gidiyor.
Ay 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 ay. Hiçbir.
Yusuf.
4 3-1 kardeşim. 4-1.
Kasıyor Yusuf, kasıyor Yusuf.
<laughs>
Kasmasa bak.
Ya yırtma. <laughs>
Kasıyor, kendin görüyorsun.
Şu an kasmıyor. Bak 2 aldı. Tamam oho yenildin sen ya. Emre yapma ya. Artık ol yani. <laughs> Kardeşim. Geçmiş olsun ya. <laughs> Bu iddia bu oyunda kötüsün.
Ben bu oyunda kötü değilim. Sadece kasıyor.
Ya bahaneler çoktur kardeşim. 8-2 yaptım. 20 saniye var daha. İmkansız yani. Oho 9-2.
O elini kırarım.
Ağlama ağlama. <laughs> Oh, nasıl lan? Nasıl?
Yusuf kasıyor.
Tamam sonuçta yani boş ver. Sonuçta 12'ye 13'e. <laughs>
Yusuf kasmasa var ya.
Atabilirsin kardeşim sıkıntı yok. <laughs>
Oğlum var ya. Diğer elde en azından ben yeni olma elini kırarım bak. Dur.
Sakin sakin.
Yusuf o elini indir. Baştan diyorum.
Görüyor musun bak, görüyor musun? 14 evini <laughs> evet yeniliyorsun yani.
Oğlum kasıyor.
Tam bahanemiz kasıyor. <laughs>
Sen kasmıyor mu?
Hadi istek at.
Bekle geliyor.
Hadi.
Bekle oğlum, reklam.
Sen kesin bir şey yapıyorsun ha. <laughs> Sen kesin.
Al bak, korkma. Öyle bir korkuyorsun ki seni yeneceğimden.
Korkmuyorum kardeşim. Yersen adam şeyde 2-0'da yeniyorum.
Hadi kabul et hadi.
Ne değişecek zaten. Diyelim ki bunu sen aldın, ne olacak?
Hiçbir şey.
Ben yeneceğim.
Tam sen yeneceksin.
Oo, yenilecek ha. Başka yeniliyor ya. Hazır mısın? Hazır mısın bir maçında? <laughs> Hemen yüzüm mutlu olmaya başladı gol yiyince. Ama harbi çok pis kasıyor ya.
Oğlum olmayacak hareketler oluyor.
<laughs> Ha ha yapma. Ay, iki. Ha, iki. <laughs> Artistsin ki sen kardeşim. Hayır sen kim artistlik yapıyorsun?
Bak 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 bak.
<laughs> Alırız kardeşim öyle.
Alırsın.
Ama aldım işte. Kabul et kardeşim.
Alırsın. Tamam aldın. Ama kasıyor, kendin de görüyorsun. İtiraf et.
Ama yapacak bir şey yok.
İtiraf et. Daha önceki ellerde ben seni aldım.
Tamam itiraf. Ya tamam itiraf ediyorum, sıkıntı yok ama gene de ben yendim sonuçta o yani.
Ha. Tamam sen yendin, sorun yok.
Ha özür ha kasma ha şey yendim.
Ha. Şanslıydım bu el. Öyle diyeyim sana.
Yani kardeşim Emre kabul et işte. Yeniyorum yani.
Eşek şans.
O nasıl kasıyor lan bu?
Oğlum ben diyorum sana işte.
Çok değişik bir şekilde kasmış.
Çok değişik kasıyor.
Bak top sağa geliyor sonra biraz sola gidiyor bak. Gördün mü?
Oğlum benimki tamamen gidiyor zaten.
<laughs>
Şu an var ya, eşek şansına kazanıyorsun sen.
Ama iyi kazanıyorum ya. Daha 16 saniye var. Ve 9-3. <laughs> Çok iyi bir rakam bence bu.
Oğlum hiç olmayacak goller attım biliyor musun? Şansa valla.
<laughs> Boş boş gol attık yani.
Bak girdi çıktı, gördün mü?
10 oldu. <laughs>
Evet arkadaşlar, Yusuf kazandı. Şimdi cezaya geçiyoruz. İstediğin bir cezayı verebilirsin, sorun yok.
Ne vereyim? Sen ne verecektin bana?
Beni boş ver.
Şimdi ben yendim değil mi şimdi? Ben istediğim ceza verebilirim. Daha ondan sonra ben...
İstediğin cezayı verebilirsin.
Acaba ne versem ya? Aklımda var da bir tane, birkaç tane de. Acıyorum.
Acıma, ver ver.
Kapatıyorum oyunu.
Kapat. Evet arkadaşlar, Yusuf cezasını veriyor.
Şimdi arkadaşlar 30 halter kaldıracak. Artı 5 tane de acı biber yiyecek onu kaldırırken. Ağzına ben vereceğim tabii. Küçük küçük tane tane böyle. Onu yiyecek.
O zaman hemen başlayalım. Bir an önce bitsin şu ceza da kurtulayım ben hemen. Şimdi başladı. Arkadaşlar biraz önce başlamamışız. Yanlışlıkla başladı diye 20 tane çektim. 2 tane de acı biber yedim.
10 tane. Kaldı 3 tane.
Ama şimdi en başa dönüyorum. 3 tane acı biberle 30 tane bir daha çekeceğim.
Ki ama 3 tanesi de 5 tanesi de bedel yani. Çok büyük acılar yani. Öyle basit oynamıyoruz.
Görmediniz siz var ya, ben bittim. Oğlum bir dur. Kendime geleyim.
Dur bir dakika dur.
Bu halinde bile saçımı mı düşünüyorsun sen?
Şimdi arkadaşlar şimdi nasıl yapıyoruz? Arkadaş 10 bak arkadaş baştan başlayacak.
2 tane yedim, 20 tane de çektim. Evet, sıfıra dönüyorum 20'den.
Aynen su denesin. Başta 10 tane çekti ya. Koyacak, ben bir tane yedireceğim ağzına yatarken, yerken kaldıracak.
<coughs> Hala ağzımda bak tadı.
Ama arkadaşlar bunun tabi geri dönüşü sıkıntı olacak.
Bak.
Bana çok eziyetler yapacak zaten, biliyorum onu da.
Heh.
Her şey göz önüne aldık biz yani, o sıkıntı yok değil mi?
Aldık aldık. Ben senin... Heh, ver bir tane yiyeyim şimdi. Kendime geleyim. Uf, kollarım vardı. La oğlum hepsi büyük büyük ya. Nasıl biber getirdin?
Arkadaşlar. <laughs> Çek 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 çek. <laughs> Arkadaşlar ben bunu bedelini zaten ödeyeceğim zaten, biliyorum da bir kere. Çek hadi çek çek. Konuşma şeyini çekmiyor hadi. Ben bunu bedelini ödeyeceğim zaten.
Acı.
Arkadaşlar koyarsın sen, tamam. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Tamam, şimdi bir acı biber daha yiyoruz kardeşim.
Ver.
Çok.
Bırakıyorum yoksa acı varken ağzımda mahvolurum.
Arkadaşlar ikinci acı, dördüncü acı biber yiyor.
Oh.
Ha, tam ısır, tam ısır. Tam ısır. <laughs> Ya bunun zaten bedeli kötü olacak. Öyle diyeceğim de. Bu arkadaşlar her şey YouTube kanalımız için inşallah bir de şöyle. Hadi. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 18 19 20.
Dur oğlum 18'deyim daha. 18 dur. Ver sonuncuyu. Bırakıyorum tekrardan.
Acıdık ama yapacak bir şey yok. Bunun bedeli ağır olacak değil mi?
Ver.
Her şeyin bedelini ödeyeceğiz kardeşim. Suyu da içiyoruz, suyu da içsin. Tabak yemek.
Wow.
Arkadaşlar tabak bitti.
Yemin ediyorum dalacağım sana. Bu video bitsin.
20'de kalmış değil mi? Tamam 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 tamam.
Oğlum daha önce 20 tane daha çektim bir de.
20
Haydi.
20 22 23 24.
Yeter yeter, tamam.
Dur oğlum.
Yeter yeter, tamam, daha çıkmıyor.
Emin misin?
Daha çıkmıyor. Daha çıkmıyor.
Vicdana geldi. Toplamda 45 tane oldu.
Aynen 45 tane oldu. Geçmiş olsun.
Gel şuraya istersen, görsünler seni de. Suyu kaçtı, böyle yatıyordum ya.
<laughs> Daha döndüğüne.
Evet arkadaşlar.
Bir videolarla karşınızda olacağız. Bana güzel video çekecek.
Arkadaşımıza çok güzel kışkırtmalar tekrardan gelecek. Altı hemen açıklama kısmına Yusuf'a çektiğimiz kışkırtmayı bırakacağım arkadaşlar. Onu da izlersiniz. Bayılacaksınız o videoya. Yusuf'a o videoda elimi öptürmüştüm. Çok güzel şeyler yaptım o Yusuf'a bu videoda.
İşte onun acısını çıkarttım. Tam çıkartmadık ya işte. Ne acılık neyse.
Oğlum acı yedirdin, daha ne yapacağım burada?
Ama diğer bu hafif kaldı onun yanında yani. Bu çok hafifti.
Yani. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Oradan çekmemizi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Yusuf'unkini de bırakacağım aynı zamanda. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.